Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Super Doomspire adlı oyunu oynayacağız. Bu kule savaşları oyunu en son kalan kule kazanıyor. Bunun bayağı çeşidi var. Kedili türü, zombili türü, bayağı türü var. Değişik mapler var. Gördüğünüz gibi şu an kırmızıdayım. Dur, envanterim düzelsin. Bu ne şimdi? Envanterim düzelmesini bekliyorum. Bekliyorum. Aa, duvar da örmüşler bizim takım. Aa, tamam. Güzel. Tamam. Yeşil kuleyi patlatalım. Tamam, patlatıyoruz. Tamam. Allah. Canım azaldı. Ne? Çocuk çok hızlıydı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir kule savaşları oyunu. Şöyle bunu bırakayım, zıplayacağım. Allah ya. Yanlış yere zıpladık. O zaman buradan yeşilin güçlü olduğunu anlıyorum ve gideceğim o zaman. Sarı, tam sarıya gideyim. En çok o hasar yemiş. Okay. Tamam, ben atladım. Şimdi buradan bombamızı koyalım arkadaşlar. Bay bay. Oh. Yaktık. Tamam, şurayı da patlatayım, çıkamasınlar hiçbir yerden. Bundan sonra tamam, yine patlatayım. Hayır, al tamam. Kule yıkılıyor. Bu güzel bir şey. Tamam. Yellow'u şimdi patlattık. Yani sarıyı yok ettik. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmamış. Aa, şu insanları da yok etmemiz gerek. Tamam. Allah, ne yaptım? Kendimi patlattım. Kendi kulemi. Tamam. Sarıdan hiç kimse kalmamış arkadaşlar. Bizde de hiçbir geçit kalmadığı için.
Hadi. Ah be. Tamam, devam edelim. Yine aynı şey yapmamız gerek. Allah oğlum, sen kime dalıyorsun ha? Yazık bize. Devam. Bu çocuk nerede? Bu çocuk nerede? Kandırdım. Tamam. Onu yok ettim arkadaşlar. O da beni yok etti, aşağı etti. Tamam. Şimdi karşı yakaya geçmemiz gerek. Hayır. Lan. Şşt. Tamam, sadece bir tane spawn point spawnımız kalmış. Onu korumamız gerek. Herkes şimdi Allah Allah. Çok iyi koruduk be. Tek amacımız ölmemek. Fake atmamız gerek. Aa. Ya nasıl? Çocuk bile bile bize tek attı. Gördüğünüz gibi bayağı taç kasabilirsiniz böylece. Bunlar da Robux'lu şeyler. Tamam. Şimdi izleme neredendi? Şöyle. Yeşil yok oluyor. Kırmızı nasıl hayatta kaldı bu kadar ya? Tamam, devam. Şöyle yeşile doğru da gidemiyorum ki. Tamam. Green hadi. Hadi yok ol. Green şurada arkadaşlar. Yok olmak üzere. Şu beni öldüren pro geldi. Tek atıyor. Bakayım, bakayım, bakayım. Hepsi saldırdı. Tam yeşil de eğlendi galiba. Evet. Ya bu Kamil Gaming çok iyi oynuyor harbi. Onu söyleyeyim de. Devam edelim. Kamil. Gel. Sen Kamil değil misin? Oyun başlıyor arkadaşlar. Bekleyelim. Ve zıplayalım. Dur, benim tipim ne ara böyle oldu? Neyse, bunu düzelteceğim ben arkadaşlar. Siz hiç aldırmayın.
Bu oyun. Two Teams Classic. Infection en eğlencelisi, hadi. Hayır. Oo, güzel mapler çıkmış. Ne yapacaksın? En çok o. Kedileri patlatalım arkadaşlar. Ha, build etmemiz gerekiyormuş. Allah. Nasıl build ediliyor? Build left ha. Aha, build etmeyi gördüm. Ama ilk önce şunları bir patlatalım. Tam bir kedi gitti. Şunları da patlatalım aynı zamanda. Arkadaşlar duvar örün ya. Duvar duvar. Hayır. Ev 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 ev. Yardım edin. Dur. Easy. Oğlum. Reset mi çek? Hadi. Allah, hadi hadi. Ha, taktik. Hadi altına. Hadi altıma. Reset çekmem gerekiyor. Umarım ana ekrandan başlamam. Tamam. Bir an korktum ya. Tam köşeden tam. Hadi. Evet tam. Şimdi arkadaşlar devam edelim şuna. Bu dişine. Yine aşağı atladım. Burayı biraz savunmamız gerek arkadaşlar. Oyunun taktiği bu. Tamam. Batı bizi hiç yok edemez. Allah. Tüh be. Tükenmiş. Siz kime dalıyorsunuz? Kaybettik. Ne yapalım, oyunda o kadar profesyonel değiliz. Zaten eğlencesine oynuyoruz abicim. Kazanmasına değil. Ne?
Ey, ey. Çok vurabiliyorsun bana. Bip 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 bip. Emot var mı? Şimdi halay zamanı. Durun. Halay yapacağım, bir bekleyin. Infection, evet. Infection. Hayır, team çok. Tamam. Infection. Ama zombi olmayı da sevmiyorum. Dark Jungle arkadaşlar. Hadi ama. Nice. Ben bu oyunu profesyonel olduğum için yani Infection'ın. Ha, tabii şimdi dışarı çıkacağız arkadaşlar. Dışarı çıktığımızda dur, belki o kadar profesyonel değilimdir arkadaşlar. Aşağı düşersem de gidiyorum. O yüzden ben bunu yapmayacağım. Tamam, nice. Evet. Üste yine çıktım. Buradan zombilere öldük. Takviye, takviye, yukarı çıkın. Prolar geliyor. Çıksana oğlum. Zombiler alıyor, gördünüz mü? Acilen benim üste çıkmam gerek. Ya. Aha aha aha. Buna görünmeden buraya. Tamam. Gözükmüyoruz. Nice. Ey. Nasıl? Lal. Çocuğa çok troll yaptım. Bekle. Beni görmedin. Beni görmedin. Beni gördün. Çocuk tek atıyor ya. Haksızlık. Dur. R. A, T, N. Ya neyse.
Tamam şöyle. Hepsi aşağıdaymış. Lan. Düş. Kendilerini koruyorlar. Görüyor musunuz? Şurada kendilerini korumuşlar. Yalnız güzel taktik bulmuşlar. Tamam, devam edelim. Hop. Şöyle zıpla zıpla. Bu ne? Sinir oldum. <laughs> Sen bir şey yapmadın ki. Sen bir git ya. Kardeşim. Şu innocentler gitsin. Masum. 4 ne işe yarıyordu? Ya. Tamam. Kedi çok kötü abi. Two teams veya klasik klasik. Tamam, two team. Altında bir şey olan mapler olsun. Jungle değil. Rainbow. Tam rainbow olur. Galaxy. O da olur. Fark etmez. Hadi. Starting soon. Mama mama mama. Ew. Ay. Bekliyoruz. 0. Team Red. Oğlum hadi. O bizde mi? Pro çocuk. Bütün buralar karşıda ya. Sakin sakin sakin. Galaxy'de uçabiliyoruz. Şöyle. Abi bazı yerlerde kural vardır. Nice. Tamam. Şimdi buraları patlatmaya başlayabiliriz. Ay. Abi. Sen kime dalıyorsun? Tamam. Nice. Şimdi en altlara inelim, patlatalım her yeri. Hop. Hop. Oo, burası en alt. Güzel. Şöyle bir patlatalım. Günlerini gelsinler.
Tamam. Burayı da sağlamlaştır yapalım. Allah. Tamam, iyi ya. İyi iyi. Buradan yapıyoruz zaten, üstten değil. Tamam, bu üçü bir patlatalım. Oh. Allah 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 Allah. Zıpla zıpla, kaç kaç. Ya Rabbi. Patlatalım. Yani dalmayacaktınız bana. Tamam, bu benden. Ay. Çok kötü gidiyormuşuz biz. Karşıya geçmemiz gerek. Ben bir şuradan reset çekeyim. Hem karşıya gidelim şimdi. Tam karşıya. Sadece orası kalmış. Oğlum taktik var bu oyunda. Tamam, indik. Şimdi hava atmaya başlayabiliriz. Bye bye. Dostum bye bye. Tamam. Burası güzel mekanmış ha. Tamam. Hiç kimse bunu görmüyor. Merdivene koyayım, inmesinler. Ondan sonra şöyle dengesizlik. Tam şuraya. Allah. Güzel oynuyorum ben bu oyunu be. Tamam. Çocuk nerede? Ha, ne oldu? Şunu da böyle koyalım. Koydum mu? Tam içine koymuşum. Aa, çocuk. Tamam, ben yine ki Allah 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 Allah. Atma. Ah. Hadi. Düştü mü? Düştü mü? Kim? Düşme 5. Şöyle. Hadi şurayı da.
Bay bay. Herhalde bana dedim. Kendime dedim bay bayı. Çocuk beni patlattı. <gasps> Oh, hayır. Bir şey olmaz ki. Sadece kule devrildi. Ya ben niye hep buraya? Allah Allah Allah. Bu AFK taktiği. Oraya gitmek için şimdiki. Güzel. Güzel geldi. Ya. Kardeşim ciddi misiniz? Tamam. Patlat. Patlat. Böyle bize sataşmak istiyorum. Ama canımı azalttım. Ya nasıl? Kazanacağız hadi. Biraz daha dayanalım. Ha, burası zaten pert olmuş. Neyse. Tamam. Vay. Niye kardeşim? Tamam. Canım az. Dolsun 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 dolsun. Dalıyor. Tamam. Nasıl mahvetmişiz ona bakmak için geldim. Böyle şans yok ki. Sakin ol ve bombayı koy. Devam. Hadi tamam. Buraya geldik. Burası iyi. En çok KO'yu o mu yapmış? Ben 9 yap. Aramızda az fark var. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.